Makarnamız için neler kullandık, hangi malzemelerimiz vardı? Hemen e, makarnamızı verme şansımız varsa çok da güzel olur arkadaşlar. Sucuklu fırın makarnamız için bir paket fırın makarnamız, altı yemek kaşığı kadar unumuz, iki su bardağı kadar sütümüz, elli gram kadar sucuk, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiberimiz, bir tutam maydanoz, iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir adet yumurta sarısı. Bir paket fırın makarnamız, altı yemek kaşığı kadar unumuz, iki su bardağı kadar sütümüz, elli gram kadar sucuk, bir çay kaşığı kadar tuz, karabiber, ondan sonra bir tutam maydanoz, ondan sonra iki yemek kaşığı kadar tereyağımız, bir adet yumurta sarısı kullandık. Makarnamızı normal evde hazırladığımız gibi hazırlıyoruz. İyice bir haşladık, soğuttuk, hafif yağla beraber karıştırdık, kenara aldık. Ondan sonra iki tane tenceremizi ocağa koyuyoruz. Ondan sonra yağımızı içine ilave ediyoruz. Unumuzu içine ilave ediyoruz. altı yemek kaşığı kadar unumuzu. Unumuzu güzelce bir kavurduk. Karabiberimizi, tuzumuzu ilave ettik. Sütle beraber açtık ve beşamel sosumuzu hazırladık, kenara aldık. Maydanozumuzu doğradık. Hemen makarnamızı içine döktük. Ondan sonra tekrardan hemen e, biraz biberimi, ondan sonra sucukları ben hafiften biraz kavurdum. Onları da güzelce bir şekilde kavurduktan sonra içine ilave ediyoruz. Beşamel sosumuzun yarısını ilave ediyoruz. Diğer yarısına yumurta sarısını döktük. Güzelce bir karıştırdık. Hemen makarnamızı tepsimizin içine diziyoruz. Sosumuzu, beşamel sosumuzu döküyoruz. Üzerine güzelce bir düzeltiyoruz. Ben biraz da susam üzerine döktüm. Ondan sonra fırına gönderdim. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra da afiyet yiyeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir sunum olacak. Şimdiden sizlere afiyet olsun diyelim.